Kahramanmaraşlı vatandaşlar, Ramazan Bayramı'na sayılı günler kala bayram tatilini nasıl geçireceklerini planlamaya başladılar. Aksu Haber olarak Kahramanmaraşlılara "Bayramda ne yapacaksınız?" sorusunu yönelttik.
Bayramın birinci günü çoluk çocuğumla beraber evde oturacağım inşallah. Birinci günü onu yapacağım. Başka bir program yok.
Birinci günü ne yapıyorum? Kalkıyorum, çocuklarımın kıyafetlerini giydiriyorum. Kahvaltımızı yapıyoruz. Çarşıya çıkıyoruz, mezarlığa gidiyoruz. Büyüklerimizin ellerini öpmeye gidiyoruz.
Bayramın birinci günü mezarlıkları ziyaret ediyoruz. Depremde ölen akrabaları, hısımları, bunları yapacağız.
Vallahi ne yapıyoruz? Size ev ziyaretleri. Akrabalara gidiyoruz.
Misafir ağırlayacağız, beraberiz. Misafirlerimizi bekleyeceğiz. Bayramlaşacağız büyüklerle.
Aksaray'a taşındığımız için memlekete geldik. Annemleri ziyaret edeceğiz.
Anne babamızın yanına geldik işte İstanbul'dan buraya. Eşi dostu ziyaret yani.
İşte bir kızım var, kızımla vakit geçireceğim işte. Bilmiyorum, belki de gideceğimiz yerde olabilir, gideriz. Mezarlığa falan, annemin yanına, babasının yanına, mezarlığa falan.
Herkese hayırlı bayramlar.